Hepinize merhaba sevgili takipçilerim, ben Oğuz Sasi. Saat şu anda 15.27, 13.03.2021 Cumartesi. Bugün sizinle paylaşacağım video yine öğreniyoruz bölümümüzden bir video olacak. Bütün bu videolarımı biliyorsunuz, bütün bu paylaşımlarımı Twitter üzerinden yapıyorum. YouTube kanalım, Twitch kanalım, younow kanalım, yayın, yayın, yayın video hepsi Twitter'dan duyuruluyor. O yüzden hepinizi Twitter'a bekliyorum. Şimdi bugün size bahsedeceğim konu ufoloji hakkında olacak dedim. Ufoloji haberleri diye biliyorsunuz bir oynatma listesi açtım falan. Yıllar önce UFO Hunters programı vardı, belki bilirsiniz. YouTube'da falan da hala var videoları. Aklıma geldi. Şu anda ekranda resmini görmüş olduğunuz şeyle alakalı olarak. Bu programa bir ihbar geliyor. Ve gökten adamın birinin bahçesine bir jiroskop düşmüş falan. Jiroskop bu parça. Jiroskop nedir? Şöyle yapayım. Jiroskop işte uçağın rüzgarla bozulan yönünü tayin edip düz bir şeyde, düzlemde gitmesini sağlayan cihaza verilen isim. O da bu oluyor. Yani görmüşsünüzdür uçaklarda şunu ya da oyunlarda falan filan, uçak oyunlarında bilmem ne de simülasyonlarda falan. Rüzgarlar olduğu için havada rüzgar uçağı sağa sola itiyor, bilmem ne yapıyor falan, şeyinden sapabiliyor. A noktasından B noktasına giderken düz bir düzlemde gitmesini engelliyor diye. Pilot buradan bakıyor, ha tamam düz bu diyor, o zaman devam edelim falan diyor. Otopilot şeylerine falan da bağlı oluyor jiroskoplar, bilmem ne. Şimdi bu şeyde UFO Hunters programında falan işte bir bakıyorlar. İşte İkinci Dünya Savaşı'ndaki bu Nazilerin uçaklarında kullanılan bir jiroskopmuş bu, adamın bahçesine düşen falan. Ama radar kayıtlarında bölgede hani böyle bir uçak yok. Bakıyorlar o saat dilimi içerisindeki radar kayıtlarında öyle bir uçak yok orada falan. Acaba Naziler zaman yolculuğunu mu keşfetti falan. Şimdi gelelim mevzumuza. Bu görmüş olduğunuz Kanadalıların yapmış olduğu bir motor. Dikkatinizi çekerim. Devam ediyoruz. Bu da Amerikalıların yapmış olduğu bir motor. 1960'larda, 70'lerde, 50'lerde falan filan. Ve bir uçan daire. American Flying Saucer diyorlar buna. Bakın şurada adam var. Bana bak, mouse'uma bak. Mouse'um burada. Şimdi mouse'un şurasına, ucuna bak. Bak burada adam var. Bakın burada da böyle bir tane şey var, bölüm var. Buraya adam giriyor, uçuruyor bunu falan. Nasıl uçuruyor? Aha böyle uçuruyor. Ondan sonracığıma testlerini yapıyorlar falan bilmem ne o yıllarda gördüğünüz gibi. Bu Amerikalılarınki. O demin gösterdiğim Kanadalılarınki. Motor teknolojileri deniyorlar. Sonra diskopter diye bir şeyin patentini alıyor bir tane sanatçı bir adam.
Bu diskopterin görüntüleri de bunlar ve bugün günümüzde gördüğümüz F-35'lerin doğumuna sebebiyet veren İngiliz uçakları ve Harrier dediğimiz o vertical kalkış yapabilen uçakların temelini oluşturan bir yerde şeylerden biri de bu diskopter. Sanatçı adam bunu alıyor ve orduya gönderiyor. Sonra işte ordu da bundan faydalanıyor bilmem ne falan filan. Ardından Tesla çıkıyor. Nikola Tesla biliyorsunuz medeniyetimizin en önemli işte adamlarından biri. Kendisinin işte UFO'su bu da. Nikola Tesla'nın işte UFO'su bilmem nesi derken ardından gazete küpürleri çıkıyor işte. Diyor ki burada Mystery Motor Run Without Gas, yani gizemli motor, gazsız çalışan gizemli motor, benzinsiz gazsız çalışan gizemli motor haberleri falan pörtlüyor. Derken ne hikmetse bir anda şeyler, UFO'lar, Amerika'nın her yerinde UFO'lar ortaya çıkmaya başlıyor. 1953 yılında Beyaz Saray UFO'ları, bütün dünya şokta. Ardından derken öğreniyoruz, bir bakıyoruz Nikola Tesla'nın ölümü 1943, Bölge 51'in kuruluşu 12 yıl sonra 1955. Bu arada Tesla hakkında bir şey söylemek istiyorum size. Nikola Tesla'nın şuradaki şu muydu? Aynen. Kendisi UFO'yu şu şekilde planlıyor. Aslında amaç havadan elektrik akımlarıyla UFO'yu uçurmak. Manyetizmayla falan işte bunu. İçinde böyle ayrı yöne dönen iki tane pervane var. İşte biri böyle dönüyor, biri böyle dönüyor falan. İşte bunlara kondüktörler bağlı falan. İşte havada böyle manyetik alan oluşturup elektrik enerjisini kendisi üretip bir taraftan da şarj ederken havada asılı kalmaları sağlanıyormuş falan. Aynı anda da elektrikle. Böyle bir teknoloji. Yani iki tane bobin düşünün. Bir tane böyle, bir tane de böyle. İkisi arasında elektrik akımları var ve pervaneler içeride biri sağa, biri sola dönerken aradaki kondüktörlerle beraber elektrik akımı da havadan alıp manyetizma ile birlikte uçan daireyi havada tutuyor. Neyse işte kardeşim, Tesla'nın ölümüyle beraber otel odasında bazı belgeler var falan. Bunlar alınıyor. Gerçi Tesla mutlaka yani hani bundan da kimse bahsetmiyor yani. Mutlaka hani eksik kopyasıyla falan o taslaklarla gezmiştir diye düşünüyorum. Yani otele motele falan. Bu kadar böyle salak olabileceğini düşünmüyorum yani elektriğin mucidinin kalkıp da icat eden adamın da yani hani cebinde dünyayı değiştirecek şeylerle sokakta gezeceğini, oraya buraya gireceğini falan. Gerçi o dönem farklı tabii. O dönem dünyanın nüfusu farklı, çevre farklı, bilmem ne farklı. Etrafta ne bileyim şey yok, teknoloji yok, bir şey yok, takip edilmek zor falan filan. Herhalde o döneme göre düşünmüş bir yerde. Salak da diyemeyiz. Eksik belgeler işte falan böyle tabii ki nerede? Beyninde işte veya başka yerlerde saklıyor onu falan filan. Çizimler, taslaklar.
Devam edelim bu arada. Nerede kalmıştık? Tesla'nın bu yapmış olduğu şeylerden çok etkilenen, bakın burası da Area 51 bu arada. Area 51'ın yeni aerial fotoğrafları, havadan falan böyle görüntüler. Çok etkilenen, bu arada şuradaki şeyi anlayamadım. Birazcık şöyle zoom yapayım. Şöyle bir zoom yapayım. Birazcık daha şöyle zoom yapayım. Bakın şurada sağda mıydı? Solda mıydı? Neredeydi? Şimdi resimde gördüm. Ha bakın. Şunu anlayamadım. Nedir bu? Öğreneceğiz. Nedir bu? Fırlatma rampası mı? Çıkış şeyi mi? UFO şeyi mi? Çıkış şeyi mi? Biri de kalkmış resimde şuna uçan daire demiş falan. Bölge 51'de bakın burada böyle. Bak pistin hemen yanında şuna uçan daire falan demiş böyle. Bak uçan daire böyle. Tepesinde de bilmem ne var. Falan filan işte kardeşim yani. Bölge 51 komedisi. Tabi burası kimin? Şey, dikkatinizi çekelim şimdi geliyor. Nikola Tesla nedir? Bu bir hava aracıdır. 1943'te ölüyor. 55'te de Bölge 51 kuruluyor. Bölge 51 kimlerin? United States Air Force'un. Amerika Birleşik Devletleri Hava Gücü'nün. Yani bakın United States Air Force. Yine o yıllarda 55'ten 65 civarında bu yapılıyor. Dikkatinizi çekerim. Birbirine çok yakınlar. Hep o dönemde bir şeyler oluyor. Yine o dönemde UFO'ların böyle ortaya... Bakın yine Beyaz Saray 1953 falan filan. Neyse. Ardından şöyle bir adam ortaya çıkıyor. Kendisinin ismi Otis. Otis Carr. Bu adam Nikola Tesla'dan çok şey yapıyor. Esinlenip çok etkileniyor falan. Ve şu anda Apple'ın olduğu, Apple Vadisi'nde olduğu o şeyde teknoloji vadisinin olduğu bölgede kendisi bir laboratuvar kuruyor falan bilmem ne. Araştırmalar yapıyor. Derken UFO yapıyor. Bakın burada böyle. Ardından şey sistem, Tesla'nın sistemi yine bakın böyle iki tane şey var. Burada konduktörler var. İşte elektrik akımları. Burada mühendislerle test ediyor falan bilmem ne. Sonunda böyle prototipler geliştiriyor. Prototipin adı da OTC 11 oluyor. XI diyelim, X1 diyelim ne derseniz artık OTC 11 adı altında. Böyle bir prototip falan geliştiriyorlar. Bakın burada böyle yine kendi şeyi var falan. Ondan sonracıma bu prototipi bakın yine böyle OTC X1 ve prototip X1 prototip. Neyse bak tekerlekleri bilmem neyi falan filan. Ondan sonracıma ardından yıllar sonra bir tane adam çıkıyor piyasaya. Adamın adı Ralph King. Ralph King videoları var. Bakın burada görüyorsunuz. Beyefendi bu. Şu anda hala hayatta mı öldü mü bir türlü bulamadım internette. Nereye baktıysam bulamadım. Kanser etti beni, çıldırttı. Şimdi bu Ralph King denilen adam da bu şeyi uçuran, bu adamın yaptığı, Otis'in yapmış olduğu, Tesla'dan esinlenip yapmış olduğu bu uçan daireleri uçuran 3 tane mühendisten biri.
Ve kendisinin videoları da var. Bu arada bu da İngilizlerin yapmış olduğu UFO. Onlar da bu arada İngilizler de bunu test ediyor falan. 1960 yılında Apple Vadisi'nde, bak Valley'inde, Kaliforniya'da falan böyle. Ondan sonracığıma orada işte bakın Otis şeyle T. Carr'la beraber Research and Development'ta çalışmış falan böyle. Neyse işte ardından according to Ralph Frink, that aircraft carried three men 10 miles. Ha, 3 tane şey diyor, 3 tane pilotu diyor, Kaliforniya çölünde diyor, şey gücüyle, zihin gücüyle bir anda diyor 10 mil öteye götürdü diyor. Of the three test pilots, 3 tane test pilotundan bir tanesi Ralph Frink diyor. Is the only one still bilmem ne describe experience diyor. Hayatta yaşayan tek bilmem ne falan diyor. Bu 2011 yılında çekilmiş. Bakın burada July, Jennifer May, June, July, Haziran, Temmuz. Temmuz 17'de çekilmiş falan. Yine Temmuz 13 2011'de çekiliyor. Bu karısı galiba. Bakın burada nasıl bilgilerden bahsediliyor falan. İsterseniz adamın videolarını da atarım size. Oradan bakabilirsiniz. Devam edelim. Çok inanılmaz şeylerden bahsediyor. Rusların bir UFO'yu buluşları. Rus KGB ajanları ve askerlerin beraber bakın burada böyle şey yapışları. Etrafta acaba birileri saldırır mı, bir şey olur mu falan diye bekleyen askerler. Ardından Ruslar böyle icatlar yapmaya başlıyorlar. Bakın bir sürü insanı böyle taşıyan değişik motor teknolojileri geliştirmeye çalışıyorlar. Bakın böyle falan. Ve devamında Nazi UFO'ları. Almanlar tabii ki durmuyor. Antarktika'da işleri var. Almanların uçakları, işte yine UFO'ya benzeyen uçakları. Foo Fighter'lar var. Bunların Alman olduğu falan söyleniyor. Foo Fighter'lar dediğimizde şeyde, dur hemen şuradan bir siyah yapayım ekranımı. Ben edit yapmıyorum biliyorsunuz. İkinci Dünya Savaşı sırasında Foo Fighter'larda havada görünen Foo Fighters World War. Bir miydi, ikinci miydi? Galiba bir de olabilir. Tam bilmiyorum. Bakın şöyle havada görülen gizemli ışıklar falan filan. Bazı pilotların söylediğine göre bunların üzerinde şey var. Svastika falan var. Ondan sonracığıma. Neyse devam edelim. Bakın yine bir Alman şeyi. Ondan sonra. Sonra böyle bir adam çıkıyor Romanya'dan. Geçtiğimiz 3-5 yıl içinde. Adam bunu yapıyor. Flying Saucer. Uçan disk. Saucer disk miydi? Uçan disk tabak. Fincan tabağı. Uçan disk işte. UFO yapıyor. Avrupa ve Amerika'yı bir saatte geçebilen UFO. Nasıl bir şey? Böyle bir şey. YouTube'da videosu var. Gidip bakabilirsiniz. Arka tarafında iki tane motoru var. Bakın burada test çalışmaları falan var. Bir saat içerisinde Avrupa'dan Amerika'ya gidebiliyor. Dikkatinizi çekerim. Şimdi yaklaşıyoruz. Geliyoruz.
Şunun tasarımına bakın. Altındaki tekerleklere bakın falan filan. Arkada iki tane motoru var. Şurada da 1, 2 olmak üzere. Arka tarafında da iki tane daha deliği var. Oradan sağ, sol, ileri, geri bir anda yapabiliyor falan. Neyse. İşte böyle test çalışmaları falan derken Çinlerin yapmış olduğu, geçen sene tanıtmış oldukları UFO. Çin de bu arada UFO yapıyor. UFO çalışmaları yapıyor. Geçtiğimiz yıl ülkenin en büyük havacılık şeylerinden birinde tanıtılan UFO'nun görüntüsü. Ardından bu görüntü çıkıyor. Şimdi şöyle bir geri dönüp baktığınızda, bütün size göstermiş olduğum bu insan yapımı görsellere baktığınızda haberimize gelelim. Videodaki haber neyle alakalı? Pentagon, biliyorsunuz Pentagon geçtiğimiz sene bir resim, daha doğrusu bir video yayınlandı. Şu video. İşte Amerikan pilotları peşinden gidiyorlar falan dediklerine göre 2004 yılı mı 2014 yılı mı neyse o civarda falan çekilmiş görüntü. Bulutların üzerinde böyle gidiyor. Dikkatinizi çekerim. Altında tekerlek demiştim. Bakın altında böyle tekerlek gibi bir şeyler var UFO'nun falan. Şöyle biraz daha zoom yapayım. Ve şöyle neredeydi o Otis'in şeyinki? Ha bakın böyle yine falan filan. Bilmiyorum artık nasıl düşünürsünüz. Benim aklıma öylesine geldi. Haberde şundan bahsediliyor. What's behind Pentagon's new UFO Task Force Alien Superpower Revival? Yani rivalry demek ne demek? Rekabet. Rekabet demek yani. Rekabet.
Rivalry.
Rivalry pardon.
Rekabet.
Rekabet demek. Yani diyor ki burada Pentagon'un yeni UFO gücünün arkasında uzaylılar mı var? Yoksa süper güçler arasındaki rekabet mi var? Ne gösterdim demin size? Ruslarınki, Almanlarınki, Foo Fighter'lar, jiroskop muhabbeti, İngilizler, sonra Kanadalılar, ondan sonra cima falan filan Tesla, sonra F-35'e ya da işte Harrier'e ya da İngilizlerin havada kalabilen uçağına şey olan uçak şey o adamın yaptığı, sanatçının yaptığı falan filan derken döndük dolaştık kardeşim. Geldik bu habere. Haberde şundan bahsediliyor. Pentagon 2020 yılında tanımlanamayan hava olayları görev gücü adı altında bir güç kurdu. 2020'de geçtiğimiz sene. Bunun konusu ve amacı nedir? Konusu tespit etmek, analiz etmek ve kataloglamak. Bunun gibi görüntüler Amerikan hava sahasında dolaştığında mevzu şu. Pentagon şeyin adını söyleyin. Pentagon bu ne derler? Bu şeylerin işte uzay gördüğünüz işte bunların Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'ne bağlı olan Area 51 Groom Lake yani Dreamland yani Nevada'daki bölge 51'de bölge 51'e bağlı olan Black Projects dediğimiz, siyah projeler dediğimiz, nerede lan bu resim, Area 51 resmi? Heh.
Siyah kara projeler dediğimiz insanların vergileriyle veya vergileri dışında çok çok bu işin arkasında olan, geçmişten beri olan milyarderlerin artık neyse kimlerse artık onlar kara kara projeler, black projectler. Bunların, bu adamların radarlarda görünmeyen fakat gözle gördükleri şeylerin Amerika Birleşik Devletleri'ne ait olup olmadığını, yani oradaki tespit etmek, analiz etmek ve kataloglamak, tespit ettik, tamam görüyoruz, radarda da var ama bu bize mi ait? Analiz ediyor ve ardından katalogluyor. Evet, bu bize ait. Yani ortak bir çalışma için kurulmuş bir şey. Gördüğünüz gibi bakın burada böyle yazıyor. US Military Officials have bilmem ne bilmem ne. The US has clearly things bir şey diyor, çok ciddiye alıyor diyor, işte şeyi diyor, National Security için, işte güvenlik falan için diyor. Ondan sonracığıma Amerika'nın ulusal güvenliği için falan filan diyor. Ha, bakın burada yazıyor mesela Black Project'ler developed by the US ama aynı zamanda bunun başka ülkeler tarafından da yapılabilme ihtimalini de göz önünde bulundurmak için bunları kataloglamak istiyorlar. Yani bu bir acaba Çinlilerin yapmış olduğu ya da işte Almanların yapmış olduğu ya da Rusların yapmış olduğu bir şey mi? İngilizlerin yapmış olduğu bir şey mi? Nedir? Romanyalılar mı yapmış bunu? Kim yapmış? Acaba bizden bilgi mi topluyorlar falan diye. Bakın burada yazıyor. It could be advanced drone technology. Bak gelişmiş bir drone teknolojisi olabilir diyor. Çin veya Rusya tarafından falan diyor. Ondan sonracığıma başka ne oluyor burada? Navy pilots diyor. Two videos containing. Evet tamam, burada daha önemli bir şey yok. Burada ne varmış? 2014 aircraft could be capable of non-aerodynamic patterns diyor. Yani burada diyor ki Dr. Davis, bir dakika, tanımlanamayan uçan aerodinamik olmayan uçuş düzenlerine sahip göründüğünü. Şimdi aerodinamik ne demek? Aerodinamik kütlenin havadaki şeyini inceleyen bilim dalı. Havadaki davranışlarını inceleyen. Yani mesela şu telefon bırakıyorum. Hop, havada gördüğünüz an. Yer çekimiyle beraber nasıl düşüyor, ne hızla düşüyor ya da telefonun şu tarafı daha ağırsa, bu tarafı daha hafifse şurada aynı düzlemde bıraktığım zaman aşağı doğru şöyle mi düşüyor, nasıl bir açıyla düşüyor, ağırlığına göre, havayla olan sürtünmesine göre neyse artık. Bunu araştıran bilim dalı aerodinamik ve aerodinamizm neyse artık. Şey diyor, devinimi var bir de bunun. İşte devinimler, işte dediğim olay falan nasıl şey oluyorsa. Yani jiroskopu da biraz öğrendik, aerodinamizmi öğrendik. Durumlar bunlar. Şeyler yani kısacası artık bölge 51 ile ufaktan böyle ortaklaşa çalışmak için Pentagon resmen bunu, yani bu şeylerin kendilerine ait olup olmadığını legal, daha doğrusu Nasıl diyeyim, bir gizlilik ama bilinen bir gizlilik. Çünkü Pentagon'a her şey söylenmiyor dediklerine göre. Bölge 51 tarafından. Bilinen bir gizlilik çatısı altında stoklamak istiyorlar. Heh, diyorlar ki Area 51'a bu sizden mi çıktı kardeşim? Evet diyor Area 51. Tamam diyor, katalogladık diyor, rahatız o zaman diyor. Bir şey yok diyor. Anladınız mı? Olay bu. Eğer sizden çıkmadıysa dikkatli olacağız diyor. Hemen uçakları kaldıracağız falan diyor. Geçmiş geçmiş yıllarda çok oldu böyle şeyler. Mesela nerede oldu? Amerika'da birdenbire bakın hemen uçaklar kaldırdılar şeylerin. Bak uçak gemisinden uçak kaldırıyorlar. Bir UFO görüyorlar. Hemen uçaklar kalkıyor falan. 1991 yılında çekilmiş USS Nimitz adı altındaki bu şey savaş gemisi. Ondan sonracığıma ne lan bu diyorlar. Hemen fırlıyorlar tabii yani. Neyse, bu videoda böyleydi. Biraz bir şeyler öğrendik ettik. Biraz da haber oldu, biraz da öğrendik oldu. Aslında haber derken 2020 June'da paylaşılmış, 25 June. Durumlar bunlar. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Yayınlarımda ve videolarımda görüşmek üzere. Bay bay. Twitter'a mutlaka gelin.